Yaman. Yaman. Ne oldu sana, bu halin ne?
Ufak bir kaza geçirdim ya, önemli değil.
Ufak.
Boş ver, hadi gel otur biraz konuşalım seninle.
Ya başımla beklemesene.
Yalnız yarım saatiniz var, hatırlatırım.
Anladık. Darlama insanı ya, git. Bunlar da buranın gardiyanı. Yaman, ben çıldıracağım burada delilerin içinde. Gerçekten dayanamıyorum artık. Hani hemen çıkarıyordun beni buradan annemle konuş. Niye hala buradayım ben?
Betül boşanmam diye tutturdu. Annemle de konuştum ama seni çıkarmaya yanaşmadı. Maalesef.
Ne demek ya yanaşmadı? Söz verdin sen bana. Tamam babamı ara o zaman, o çıkarsın beni buradan. Ara hemen.
Baban yeni kefaletle serbest kaldı. Davası bitmeden seni buradan çıkaramaz.
Ne olacak şimdi? Biz seninle el ele gelinlikle damatlıkla girecektik o konağa. Ayşe ile Ferit'in başını yıkacaktık orayı. Sancakzadelerden intikam alacaktık. Ne oldu? Planlarımız suya mı düştü?
Kızım ben seni buradan çıkaracağım ya, biraz sakin ol.
Çıkarmayacaksın. Sen bana yalan söyledin değil mi? Sen beni buraya bilerek tıktın değil mi? Yalan söyledin bana. Annemle bir oldunuz. Babam da yardım etti size. Sen beni buradan hiç çıkarmayacaksın değil mi? Ben seni öldürürüm. Seni öldürürüm, anladın mı? Sen bana yalan söyleyemezsin. Beni kandıramazsın sen.
İğne saatin geldi Hande, başka türlü sakinleşmeyeceksin.
Bırak. Bırak, ben sakinleşmek istemiyorum.
Dur kızım dur.
Bırak dedim. Bırak, bırak beni.
Sakin ol, sakin.
Bırak beni. Yaman, ben ölürüm burada. Kurtar beni. Bırak.
Hazırlasana sen şu sakinleştiricisini.
İstemiyorum ben sakinleştirici falan. Beni burada zorla tutamazsınız. Bırak. Olmayacağım. Bırak.
Dur dur, yapma. İğne yok.
Her zamankinden yapacaktım hocam.
O kan tahlili istemeden önceydi. Şimdi gerek yok. Hande, buradaki sonuçlara göre hamilesin.
Neyim?
Evet, beş haftalık hamilesin.
Bir daha söylesene doktor.
Hamilesin.
Gerçekten. Hamileyim ben. İnanamıyorum.
Hamileyim ben.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.